İyilikten korkmak. Öğle üzeriydi. Sabahçı olduğum için okuldan erken çıkmış, ev arkadaşım Hüseyin'i de alarak yaşadığımız küçük şehrin bir lokantasına götürmüştüm. Siparişlerimizi vermiş, tatlı bir muhabbete dalmıştık. O sırada Bülent girmişti içeriye. Öğretmen evinden tanıştığımız bir arkadaşımızdı. Öğle üzeri olduğundan lokanta biraz kalabalıktı. Bizi fark etmemişti. Nereye otursam gibilerden bakınıyordu etrafa. Seslendim hemen. Bülent hocam gel, böyle buyur. Geldi, oturdu ve o da siparişini verdi. Üç kişi yine o tatlı muhabbetimizi devam ettirdik. Kasaya yöneldiğimizde Hüseyin erken davrandı ve üçümüzün de hesabını ödedi. Ve aradan on gün kadar bir zaman geçti. Hüseyin ile birlikte yine aynı lokantadaydık ama bu sefer caddeye bakan masalardan birine oturmuştuk. Az sonra hızla aşağıya inen Bülent'i gördük. Belli ki acele bir işi vardı. Ancak Bülent o hızla etrafına bakınırken bizi fark etti ve hemen durakladı. Bir baş selamı verip geçeceğini sandık ama öyle olmadı. Nereye gidiyorduysa vazgeçti ve hemen içeri gelip masamıza oturdu. Otururken de az çorba diye seslendi garsona. Ve iki lafın belini kırmadan çorbasını içti. Sonra kasaya yöneldi ve hesabımızı ödedi. Dışarı çıkarken de gençler hesabı ödedim dedi yüksek sesle. Bu davranışıyla ne yapmıştı Bülent? Görünüşe göre gelip bizimle birlikte yemek yemiş ve hesap ödeyip gitmişti. Ancak gerek yoldaki aceleciliğinden, gerek masaya sonradan oturup bizden çok önce toparlanıp kalkmasından ve hemen kasaya yönelmesinden anlaşılacağı üzere esasen bizimle hesaplaşmıştı. Biraz garip gelecek sizlere belki ama bu davranışını görünce on gün boyunca kafasına bir şeyler kurduğunu hissettim. Bunu öyle her gün kafaya takılan bir şey gibi düşünmeyin. Hani parmağa batan bir kıymık sadece iş yaparken acıtır ya, işte bu da zihinsel bir kıymıktı. on gün kadar önce Bülent masamıza oturup bir şeyler yemişti ve hesabı da Hüseyin ödemişti. İşte bunun muhakkak bir karşılığı olmalıydı. Burada Bülent'e anlattığıma bakmayın. Hepimizde bu davranışın bir temeli var. Öyle değil mi? Biri bize bir iyilik yaptığı zaman sanki içimizde bir zemberek varmış gibi kurulmaya başlıyoruz. Her adımımızda o kişiyle bir hesaplaşma fırsatı yakalamak için yaklaşıyoruz. Ve ilk fırsatta yapılan şeyin karşılığını veriyor ve artık ödeştiğimizi düşünüp huzura eriyoruz. Neden böyle yapıyoruz biliyor musunuz? Çünkü biz iyiliği böyle, mutlaka karşılığı olmasa gereken bir davranış olarak öğrendik. Düğünlerde takılan takıların muhasebesine benziyor bu bence.
Daha açığı ne biliyor musunuz? İyilik görmekten korkuyoruz. İşte bu neden kötü bir dünyada yaşadığımızın da bir göstergesi sanki. Kimsenin iyi olmasına ve öyle kalmasına müsaade etmiyoruz ki. Düpedüz kaçıyoruz iyilikten. Yolda biri elimizdeki poşetlere yardım etmek istedi. Gerek yok arkadaşım, ben taşırım diyoruz. Biri otomobiliyle bizi evimize bırakmak istese, yürürüm, boş ver diyoruz. Hatta öyle ki şimdi dışarı çıkıp rastgele birilerine beş yüz lira versem eminim korkup kaçar benden. Belki de deli falan sanırlar. Bir yazar diyordu ki, tüm insanlar iyidir. Yeter ki iyilik görmüş olsunlar. İyilikten korkmadığımızda, insanlarla olan muhabbetimizde hesaplar yapmayı bıraktığımızda, işte o zaman dünya daha yaşanır bir yer olacak.